Hepinize merhaba. Bugün farklı bir mekandan, hatta farklı bir şehirden sesleniyorum size. Adana'dayım. Ee, Adana'dan bugün yayın yapacağız. Ne konuşacağız? Meclis resepsiyonundaki o fotoğrafları konuşmaya devam edeceğiz. Evet, devam edeceğiz. Gerçi e, o meclis resepsiyonundaki fotoğraflarına e, özne olan, e, iktidarın o fotoğraflarına özne olan bazı muhalefet partileri e, o fotoğrafların hala konuşuluyor olmasını eleştiriyorlar. Hatta o fotoğrafların hala konuşuluyor olmasını e, sanki eleştirilecek hiçbir şey yokmuş da Cumhuriyet Halk Partisi bunu körüklüyormuş gibi söyleyerek e, eleştiriyorlar. Oysa hani burada suçlanacak birileri aranıyorsa önce kendilerine bakmaları lazım. Öyle bir fotoğrafya niye malzeme oldular diye. Dahası e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin işaretiyle güya bu fotoğrafları konuşan çevreleri suçluyorlar ama aslında o fotoğrafların gündemde kalmasını şimdi doğrudan iktidar da istiyor. Nasıl istiyor? E, bakınız Erdoğan mesaisini e, dün gün boyu buna ayırdı. Azerbaycan dönüşü uçakta uçağa akredite gazetecilere yaptığı değerlendirmelerde de bu fotoğraflar Erdoğan'ın gündemiydi. Sonrasında meclis grup toplantısındaki yeni parlamento döneminin ilk grup toplantısıydı. O e, grup toplantısındaki konuşmasının önemli bir bölümünü de yine o fotoğraflara ayırdı ve aslında eleştirileri doğrulayan bir değerlendirme yaptı. Dedi ki resepsiyonda çekilen fotoğraf karesine gelirsek o kare gerçek Türkiye fotoğrafıdır. Yani devamı da var konuşmanın da özeti bu. E bu da zaten eleştirileri haklı çıkarıyor. E, tam da insanlar bu nedenle, yani Türkiye'yi bu hale getiren bir rejim ile o fotoğrafta muhalefet liderleri olarak nasıl yan yana geldiniz? Ve tabii bazı partilerin liderlerine de hayran bayram bakışları nedeniyle vardı eleştiriler. Her neyse. Dolayısıyla Erdoğan da aslında bu eleştirileri doğrulamış oldu. Tam da bu amaçla o karenin ortaya çıktığını söylemiş oldu. Resepsiyonun da e, o muhalefet partilerinin liderlerinin o fotoğrafları verebilsin diye odalara çağrılmasının, oturma planının, o mizansenin de yapılmasının esas hedefinin bu olduğunu ortaya koymuş olduğu Erdoğan. Erdoğan merkezli bir siyaset fotoğrafı vermek istediğini söylemiş oldu. Evet, o fotoğrafların üç mesajı var bana kalırsa. İlk iki mesaj dolaylı, çok da tartışıldı. Ben bugün bir dış politik yanı olarak üçüncü ayağını da konuşmak istiyorum. Belki önce şöyle toparlayalım. Hani iç politika açısından, iç politika açısından ilk iki mesaj neydi derseniz, hani ilki biliyorsunuz Amerika'dan işte Trump'ın verdiği meşruiyet açıklamasıyla bir nevi iç siyasete eli zayıf döndü Erdoğan ve böyle döndüğü için de işte Cumhuriyet Halk Partisi'ne, yani birinci parti durumundaki ana muhalefet partisine işte meclis meşruiyeti diye o fotoğrafları aslında göstermek istemiş oldu Erdoğan. İkinci iç politik mesajı da bir nevi C H P'yi yalnızlaştırma amacıyla diğer muhalefet partilerine de açık bir çağrı yapmış oldu o fotoğraflarla. Şimdi bunlar pek çok yazar tarafından, yorumcu tarafından gazetelerde, ekranlarda değerlendirildi. Bugün şöyle bir ek yapayım ben bu duruma. Bana kalırsa bu fotoğrafların bir de dış politika açısından üçüncü bir mesajı var. O da şu. Şimdi Amerika ziyaretinin en önemli noktalarından biri neydi? Evet, Amerikan Büyükelçisi Barrack'ın ifadesiyle Trump'ın meşruiyet verdiği ve yine Trump'ın da dünya basınının önünde e, hileli seçimleri iyi bilir dediği Erdoğan var ve Erdoğan aslında e, Amerika nezdinde de e, zayıf düşmüş oldu. Şimdi aslında bu fotoğrafla Erdoğan Beyaz Saray'a da e, kendi meşruiyetini, yani o fotoğrafı göstererek, meclisteki meşruiyetini göstererek e, bu fotoğraflarla hayır elim o kadar da zayıf değil e, mesajı vermek istiyor e, diye düşünüyorum. Üçüncü bir e, mesaj olarak siz katılıyor musunuz bu görüşe? E, Lütfen yorumlara yazınız. Şimdi gelelim işin esas boyutuna. Yani bu fotoğraflarla bu mesajlar verildi ama bunların amacı ne? Yani esas hedef ne? Erdoğan e, açıkça eski A K P'lilere, yani Davutoğlu, Babacan takımına, eski M H P'lilere, İyi Partililer e, ve tabii Demlilere aslında bir ittifak e, çağrısı yapmış oldu o fotoğraflarla. Ajandayı da zaten e, takip etmişsinizdir. Bazı e, A K P'liler açıkladılar. İşte iki bin yirmi altıda yeni anayasa, iki bin yirmi yedide seçim hazırlığı dediler. Erdoğan'ın e, bu ajanda için e, demli milletvekillerinin oylarına ihtiyacı var. Sandalye sayıları, e, üç yüz altmış için gereken ihtiyaç, dört yüz yani referandumsuz yeni anayasa için ihtiyaç durumu, bunların hepsi ortada ve bu nedenle de demin demli milletvekillerinin oylarına ihtiyacı var Erdoğan'ın ki yeniden bir açılım başlatmalarının nedenlerinden biri de buydu zaten, çokça konuştuk. Evet, böyle olduğu için de Yeni parlamento döneminin ilk grup toplantısında işte hem bu fotoğrafları konuştu Erdoğan, hem yeni anayasa hedefini ortaya koyup hem de bunun nasıl olabileceğini aslında işaretlerini vermiş oldu. Grup toplantısında yeni anayasanın mutlaka bu yeni parlamento döneminde çıkarılması gerektiğini söyledi ve o fotoğraflara da gönderme yaparak bu yeni parlamento, bu dönemki parlamentodan bu yeni anayasayı çıkarma noktasında çok umutlu olduğunu söyledi ve devamında da şöyle dedi. Milli meselelerde sağlayacağımız geniş uzlaşmalarla meclisin yeni yasama yılını en verimli şekilde değerlendireceğiz. Evet, Erdoğan'ın mesajları açık. Yine tabii uçakta e, Azerbaycan dönüşü, uçağı akretti gazetecilere yaptığı konuşmada da aslında DEM'le hani neler yapabileceklerine işaret eden açıklamaları vardı. Yine fotoğraflardan hareketle söyledikleriyle. Bakınız oradan alıntı yapayım. Şöyle diyor Erdoğan. DEM grubuyla da orada bir araya geldik, yani resepsiyonu kastediyor. Sohbetlerimiz oldu. Bu sohbetlerin dışında da geleceğe yönelik neler yapılabilir? Bunları konuşma, görüşme fırsatımız oldu. Bundan sonrası da inşallah hayır olur diye düşünüyorum. İşte işin bam teli de burası. Demli milletvekillerinin oylarına ihtiyacı var. Yeni anayasa için o milletvekillerinin A K P M H P koalisyonuna oy vermeleri gerekiyor. Ve işte o fotoğrafın nedenlerinden biri de o artı diğerlerine yapılan bir açık çağrı. Ee, ve bu aynı zamanda C H P'yi de yalnızlaştırıp seçimi garanti etmenin e, taktiği olarak Erdoğan tarafından belirlenmiş durumda. Şimdi tablonun böyle olduğunu elbette siyasilerin kendileri, Demliler de görüyor ve DEM de bana kalırsa bunu kendi iç ajandası için fırsata çevirmeye çalışıyor. Yani işi meclis grup toplantısında Öcalan için slogan attırmaya kadar götürdüler ve bu açık açık işte Öcalan'ın özgürlüğünü de esas gündemleri haline getiren açıklamalarıyla birleşince şu anda birlikte müzakere yürüttükleri, komisyonda açılım yürüttükleri iktidar kanadının bazı kesimlerince tepki de gördü. Bazı A K P'liler hani bu ne? Yani önce DEM'in silahları bırakması gerekiyor P K K'den önce diye mesajlar attılar. Şimdi tabii iktidar cephesinden bu isimlerin hani slogan attırılması nedeniyle <laughs> DEM'i suçluyor olması da hakikaten tuhaf. Niye tuhaf derseniz. Ya Demlilerin işte o meclis grup toplantısında Biji Serok Apo sloganı atması Sizce de M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin Öcalan için kullandığı kurucu önder sıfatının tamamlayanı değil mi? E, M H P Genel Başkanı Öcalan için kurucu önder derse e, Demliler de meclis grup toplantısında elbette Biji Serok Apo der. Biji Serok Apo kurucu önderin e, alkışlanmasının tamamlayıcısıdır. Ayrıca yani sloganın meclis grup toplantısında atılması da yine Bahçeli'nin Öcalan için gelsin meclis grup toplantısında demin konuşsun demesinin yine tamamlayanı değil mi? Yani burada DEM'i suçlamaktan önce M H P'yi eğer bu konularda samimilerse iktidar partisinin o milletvekillerinin DEM'i suçlamaktan önce M H P'yi suçlamaları, Öcalan'ın e, bu e, politikalarının bu şekilde kurucu önder ve mecliste konuşmak e, çağrısına kadar normalleştirilerek işin buraya getirilmesinde e, suçlanması gereken adres DEM'den önce M H P'dir. Evet, bakınız zaten öyle olduğu için de bu haftaki grup toplantısında da Bahçeli yine e, bir kurucu önder e, övgüsü yaptı Öcalan için. E, hatta e, ilginç de bir çağrı yaptı. Yani şeyi söyleyeyim önce, o çağrısından önce, yani şöyle bir tuhaflık olmaya başladı. Yani M H P'nin, Bahçeli'nin grup toplantıları Öcalan'a kurucu önder olarak övgülerin dizildiği, Cumhuriyet Halk Partisi yani kurucu partinin de sürekli e, vatan haini düşman ilan edildiği grup toplantılarına döndü. Bir kere bunun altını çizelim ve oradan gelelim övgüye. Yani nasıl bir övgü var derseniz, ya şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki e, Bahçeli, eğmeden bükmeden söylemeliyim ki P K K'nin, kendi ifadesi tabii P K K'nın kurucu önderliği elini taşın altına koymuştur. Aynen böyle söyledi Bahçeli. Ve gelelim işin önemli kısmına. Şimdi biliyorsunuz yavaş yavaş ısıtıyorlar. Yani meclis komisyonu Öcalan'la görüşsün mü görüşmesin mi, böyle bir hazırlık, bir ısıtma yapılıyor. İşte bu konuda da Bahçeli evet meclis açılım komisyonu gitsin İmralı'da Öcalan'la yüz yüze görüşsün dedi. Dedi ve devamını da şöyle getirdi. Bunda dedi çekinecek bir husus ben görmüyorum. Evet. Bir husus görmüyor. Yani hakikaten insan Türk siyasetindeki bu hızlı dönüşüme ne diyeceğini bilemiyor. Daha beş altı yıl önce ya da daha önce kaç yıl geçti bilmiyorum, ip atılıyordu. Yani Öcalan niye asılmadı, elini niye tutuyorsun diye <laughs> Erdoğan'a hücum ediyordu Bahçeli, ip atıyordu. Şimdi Öcalan'la görüşmekte bir çekinecek husus görmüyorum diyor ve dahası işte onun e, elini taşın altına koyan bir kurucu önder olarak da övmüş oluyor. Neyse. Valla tablo ortada hakikaten. E, Bazen söyleyecek laf da bitiyor. Yani tablo o kadar çırılçıplak ortada ki hani yorumlayacak bir şey de yok. İktidar cephesi açıkça kozlarını ortaya koymuş durumda. Açık açık ne istiyorlarsa aslında söylemiş durumdalar. Dolayısıyla mesele artık muhalefetin ne yapacağıdır. Her türlü muhalefetin, yani sadece ana muhalefeti kastetmiyorum. Her siyasal renkten muhalefet, Kemalist'ten, Cumhuriyetçiden, sosyalistten, ulusalcısından, ülkücüsünden, toplumcusundan, sağcısından, solcusundan, her neyse, yani iktidarın bu çizgisinin Türkiye'yi götüreceği tehlikeyi görerek itiraz eden her türlü muhalefet kesiminin ne yapacağı, tek tek ne yapacağı ama daha önemlisi birlikte ne yapacağı Türkiye'nin bugün önemli meselesidir. Nitekim gazetemizin, Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarlarından Ergin Yıldızoğlu da son köşe yazısını, altı Ekim'deki yazısını daha doğrusu, bu konuya ayırdı ve üç, üçlü bir formül önerdi. Üç aşamalı demeyeyim de üçlü bir formül önerdi. Bence tartışılmalı formülü şu, dedi ki C H P'yi destekle, laikliği ve cumhuriyetçiliği savun, sosyalist hareketi inşa et. Bence bu tartışılmalı. Yani biz de tartışacağız zaten bu YouTube'daki yayınlarımızda ama ben bugünlük o tartışmaya girmeyeyim ama üçlü formülün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sizler de yorumunuzu yazın. Ama ben bitirirken bir başka görevimizi daha hatırlatayım madem gazetemizden bahsettik. Bir de Cumhuriyeti yaşatmak, Cumhuriyet Gazetesi'ni yaşatmak diye bir görevimiz var. Evet, Cumhuriyet Gazetesi bizi, sizi, hepimizi, tüm cumhuriyetçileri bir haftadır dayanışmaya çağırıyor. Baskı ve ekonomik abluka altında çünkü gazete ve bu baskının, bu ekonomik ablukanın dağıtılması için de bir dayanışma, bir İ M C çağrısı var. Ve gazetemizi, Cumhuriyet'in yüz bir yıllık çınarını dayanışarak İ M C ile yaşatmakta elbette hepimizin görevi, hepimizi göreve çağırıyorum. Bunun nasıl yapılacağının ayrıntıları zaten gazetemizde var. Bugün bir bayiden gazete alırsanız, kağıt gazete alırsanız Cumhuriyet'e zaten ilk katkınızı da başlatmış olursunuz. Teşekkür ediyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın, umutlu kalın diyorum.